Merhaba arkadaşlar. Yeni bir konu başlığıyla devam edelim. İki iç açıortay arasında kalan açı. Üçgenin herhangi bir kenarından, buradan da çıkabilir. Bakın yani ben bunu şöyle de yapabilirim. Şuraya çizeyim özellikle. Şöyle şu yandan çıkartabilirim. Yeter ki bunlar ne gelsin? Açıortay gelsin. Tamam. Geldim. Oluşan aradaki alfa açısı, tepedeki işte e, B açısı diyelim. A B C üçgeni bu sefer. Alfa ne olacak? doksan artı tepesine kalan açı. Bakın B bölü iki şeklinde yazılır. Evet. Standart böyledir. Bakın burada da açıortay, açıortay, tepesinde kim var? A. O zaman alfa açısı doksan artı A'nın yarısı kadar elde edilir sevgili arkadaşlar. Hemen örneklere başlayalım bununla ilgili arkadaşlar. Evet. İlk örneğimiz. Bakın açıortay, açıortay yan tabana yıkmış alfa. Tepesine kalan kim? kırk. O zaman alfa doksan artı kırkın yarısı. Yarısı yirmidir. Toplarsam ne yapar? yüz on derece yapar arkadaşlar. Aşağıda bu tabana yatırmış bakın arkadaşlar. Açıortay, açıortay. Alfa tepesinde kim var? Diklik var. O zaman alfa eşittir doksan artı doksanın yarısı. Yani doksanın yarısı kırk beş. Toplarsam yüz otuz beş derece elde edilir arkadaşlar. Veya tersine işlem çevirmenizi isteyebilir arkadaşlar. yüz on, yüz derece olarak vermiş. O zaman bakın açıortay, açıortay yana yatırmış. Tepesinde ne var? Alfa. Peki yüz eşittir doksan artı alfanın neyi? Yarısı olacak. Tepesinde alfa olduğu için arkadaşlar. doksan çıkarsam on kalır. Alfa bölü iki ise alfa ne gelir bize arkadaşlar? yirmi derece. Devam edelim. Ee, hemen altındaki örnek. <clears throat> Açıortay, açıortay yüz yirmi eşittir doksan artı şuradaki açıya x diyelim. X bölü iki. Peki geldim. Çıkarsam otuz kalır. X bölü iki eşittir otuz ise arkadaşlar x eşittir altmış derece elde ederim. Yani burası kaç dereceymiş? altmış derece. altmış dereceyi yüz seksene tamamlayan kimdir? yüz yirmi. Bana orayı sormuştu. yüz yirmi derece elde edilir. Hocam bununla bunun aynı çıkması tesadüf mü? Evet tesadüf arkadaşlar. Hiçbir şekilde öyle yapıştırma yapmayın. Evet. Buyurun bir başka soru tipi. üç x bakın açıortay, açıortay. üç x eşittir. Tepesinde ne var? iki x. doksan artı iki x'in yarısı. Peki geldim. iki x'in yarısı x'tir. Öbür tarafa eksi x olarak geçer. iki x ne olur? doksan. iki x doksan ise x ne gelir size? kırk beş. Bana zaten onu sormuştur. Ben de buldum arkadaşlar.
Evet. Sanki hocam yüz otuzsa tersi de yüz otuz değil mi? Evet, yüz otuz. Açıortay mı? Evet. Açıortay mı? Evet. yüz otuz eşittir doksan artı tepesinde ne var? Alfa bölü iki. Çıkarsam kırk kalır. Alfa bölü iki kırk ise alfa ne gelir size? seksen derece gelir arkadaşlar. Evet, devam edelim bir başka soruyla. Bir diğer kuralımız arkadaşlar dış açıortay. Üçgende, üçgende herhangi bir tabandan çıkan dış açıortaylar için birleştiği noktadaki açı bu sefer doksan eksi A bölü ikidir. Hocam he, bu şu kenardan çıkabilir miydi? Bakın açıortay, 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 açıortay. Şu açıya alfa diyelim. A B C üçgeni diyelim. Peki alfa açısı bu sefer doksan eksi tepesine kalan, bakın karşısına kalan kim? B. O zaman B'nin neyi? Yarısı. Evet, geldik arkadaşlar. Açıortay, açıortay. Alfa açısı karşısına kalan açı elli olduğu için doksan eksi ellinin yarısı. Peki ellinin yarısı yirmi beş. doksandan yirmi beş çıkarsam ne kalır? altmış beş. Peki buyurun. Tersine işlem çevirirse ne oluyor arkadaşlar? Bir bakalım. Tersine işlem çevirmede de şöyle oluyor. Bakın açıortay, açıortay arasında kalan açı alfa mı arkadaşlar? Evet, alfa doksan eksi karşısındaki açı altmış, altmışın yarısı otuzdur. doksandan otuz çıkarsa ne kalır bize? altmış derece kalır. Evet. Devam edelim bir başka tiple. Tersine çevirmeden bahsetmiştik. Buyurun tersine çevirme. kırk beş. Çünkü açıortay burada, açıortay burada. kırk beş eşittir doksan eksi tepesinde ne var? Alfa. Alfanın yarısı. Atarsam kırk beş kalır. Alfa bölü ikiye eşittir. Alfa bölü iki kırk beş ise alfa arkadaşlar doksan derece elde edilir. Evet. Soruyu istediği kadar karmaşıklaştırsın arkadaşlar. Yapacağınız iş bellidir. Bakın. Açıortay, açıortay. X arada oluşan açı doksan eksi üç x eksi yirmi bölü iki. Eksi olan bu ifade diğer tarafa artı geçer. X artı üç x eksi yirmi bölü iki eşittir doksan. Peki gidiyorum. iki x üç x daha beş x eksi yirmi bölü iki eşittir doksan. iki doksan yüz seksen. Eksi yirmi artı yirmi geçer. Burası eşittir iki yüz oldu. beş tanesi iki yüz ise bir tanesi arkadaşlar kırk derecedir. Evet bakın. altmış kırk. Büyük üçgen için konuşuyorum. yüz. O zaman şu tepe açısı kaç derece? seksen derece. Orada bir de minik üçgen var arkadaşlar. Buyurun.
Tabandan açıortay çıkmış. Tabandan açıortay çıkmış. O zaman alfayı sormuş bana. Alfa eşittir doksan eksi seksenin yarısı. Tepesi çünkü seksen geldi karşısındaki açı. kırktır. doksandan kırk çıkarsa ne kalır arkadaşlar? elli derece kalır. Evet, devam ediyoruz bir başka soru tipiyle arkadaşlar. Hem iç hem dışı birbirine bağlarsa. Bakın şu bir üçgen. Aynı tabandan arkadaşım açıortay, iç açıortay, iç açıortay çıkmış mı? Evet. O zaman yüz otuz eşittir doksan artı A'nın yarısıydı. Atarsam kırk kalır. A'nın yarısı arkadaşım kırk ise A açısı kaç derece gelir bana? seksen. Yani burayı buldum. seksen derece. Şimdi yoluma bu sefer dış açıortayla devam ediyorum sevgili gençler. Dış, dış aynı üçgen için değil mi? O zaman alfa eşittir doksan eksi seksenin yarısı. seksenin yarısı kırk. doksan eksi kırk elli derece gelir arkadaşlar. Evet. Bir başka durumumuz arkadaşlar aynı tabandan çıkan iç ve dış açıortay. Bakın şurada üçgenin bir kenarı ya da aynı kenardan çıkan iç açıortay ve aynı kenardan çıkan dış açıortay. İkisini birleştirdiğim zaman oluşan açı arkadaşlar buradaki açının yani diğer köşenin yarısı kadardır. Yani burası alfa ise burası iki alfa. Bu kırk ise bu seksen. Atıyorum bu yetmiş ise bu otuz beş derece gibi. Evet. Örnekleriyle devam edelim sevgili gençler. Bakın. Aynı taban, iç, dış. elli ise yirmi beş derece sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii şekli size e, evirip çevirebilir canlar. Yani bakın şu üçgen için konuşuyorum. Şöyle. İç, dış. Aynı tabandan gelmiş. otuz. O zaman ne olacak? on beş arkadaşlar. Bakın şimdi. Hemen şu soruyu alıyorum özellikle ve özellikle. Şu üçgeni gördük. Bakın bir tanesi iç. Burası. Burası ne? Dış. Peki birleşim noktası yirmi ise o zaman burası ne olacak? kırk olacak sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim farklı örneklerimizle. X'li mixli verdiyse veya denklem çözmemi istediyse. Bakın. Aynı taban üçgen şurada. Değil mi? İç, dış açıortay. O zaman burası x ise burası x bölü iki ya da burası y ise bu iki y kadar arkadaşlar. X artı y doksan ise x'in yerine iki y yazdığım zaman iki y artı y eşittir doksan. üç y doksan ise arkadaşım y otuz derece bulunur. Peki y otuz ise iki çarpı otuzdan x nedir? altmış derecedir arkadaşlar. Peki gelelim. Şimdi bazen de açıortayı bizim kendimizin bulmamızı ister arkadaşlar. Bakın şu üçgeni gördük. Tamam, güzel hocam. Harika.
Burası iç açıortay. Burada altmış altmış vermiş. Niye vermiş olabilir? İlk önce onu düşünmemiz lazım. Burayı tamamladığım zaman burası ne olur? altmış. Peki o zaman burada ne gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar? Aynı tabandan çıkan iç ve dış açıortay. Birleştirmiş iki x bulmuş. O zaman burası iki x ise burası ne olacaktı? dört x. Atarsam bir x geçer, üç x kalır. üç x kırk beş ise arkadaşım x ne gelir bize? on beş derece. X'i istemişti, kendisini buldum. Bakın yine aynı şekilde bulmamız gereken bir soru. yetmiş elli beş daha yüz yirmi beş. O zaman şurası ne oldu? elli beş. Bakın. Aynı tabandan çıkan iç, aynı tabandan çıkan dış açıortay mı arkadaşım? O zaman kırk eksi x'in iki katı y eksi x'e eşittir. Y eksi x eşittir kırk eksi x'in iki katı. Peki seksen eksi iki x yaptı. Y eksi x'tir. Eksi iki x buraya artı x geçer. Artı iki x geçer. X artı y elde edilir ki bana onu sormuştur. Kaç dereceymiş? seksen dereceymiş sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Önemli bir durum arkadaşlar. İç teğet çemberin merkezi. Bakın herhangi bir geometri sorusunda işte O noktası, I noktası, işte A noktası, D noktası, B, C, B noktası iç teğet çemberin merkezi diyorsa arkadaşlar seve seve bunların birleştiği yerler açıortay olarak gelmek zorundadır. Evet, açıortay, açıortay ve açıortay olarak gelmek zorundadır. Başka herhangi bir hiçbir şekilde şey yoktur. Bakın soruda illaki bunu diyecek. İç teğet çemberin merkezi diye diyecek. Tamam mı? Bunu unutmayacağız. Peki geldik. Hocam iki tanesi açıortay verildi. Üçüncü de seve seve açıortay olmak zorunda mı? yüzde yüz olmak zorundadır arkadaşlar. Alfa. otuz otuz altmış, yirmi yirmi kırk, altmış yirmi daha yüz. O zaman buraya ne kalacak? seksen. İki tanesi seksen ise bir tanesi ne olur? kırk derece olur arkadaşlar. Evet, bunlar onunla benzer sorular. Şuraya alalım arkadaşlar. Tabii beşinci örneğimiz biraz daha değişik tipte bir soru. Bakın arkadaşlar, açıortay, açıortay, ikisi açıortay. O zaman üçüncü seve seve ne olacaktı açıortay? Şimdi şuna A dersem ya da X dersem, buna Y dersem. Burası küçük üçgen için konuştuğumda yüz, X, Y toplamı yüz seksen olacaktı. O zaman X artı Y kaç derece geldi arkadaşlar bana? seksen derece. Bu X ise bu da X, bu Y ise bu da Y. Peki şimdi geliyorum bakın iki X, iki Y. X artı Y seksen ise iki X artı iki Y ne yapar arkadaşım? yüz altmış. Bu durumda yüz altmışı kim tamamlar yüz seksene? yirmi derece. iki alfa yirmi ise alfa ne olur? on derece arkadaşlar. Evet. <clears throat> Buyurun bakın. Soruda ne demiş? O iç teğet çemberin merkezi. Yapıştır arkadaşım. Açıortaysın. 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 iki A, dört A, altı A. altı A neymiş arkadaşım? yüz seksen. altı tanesi yüz seksen ise bir tanesi kaç derece olur? otuz derece olur. Hocam o zaman O iç teğet çemberin merkezi dedi. Açıortaysın. Y. Açıortaysın. X. Açıortaysın. Z. Peki iki Y, iki X, iki Z toplamı ne olacak? yüz seksen. iki X artı iki Y artı iki Z toplamı yüz seksen. Bizden ne istemiş? X artı Y toplamı. İki katları yüz seksen ise tek katları ne olur arkadaşım? doksan derece olur. Evet, geldik. Yine bakın. Hiç çizmemiş. X, Y demiş, O demiş, kırk derece demiş. Ama bakın soruda ne demiş? İç teğet çemberin merkezi. Hemen yapıştırıyoruz arkadaşım. Bu seve seve ne olmak zorunda? Açıortay. Bu Burası seve seve ne olmak zorunda? Açıortay. Burası seve seve ne olmak zorunda? Açıortay. Peki açıortay geldiği için şu açı ne diyelim? Alfa. doksan artı, hatırlayalım kuralı. kırkın neyiydi? Yarısıydı. kırkın yarısı yirmi. doksan artı yirmi kaç derece geldi o zaman? yüz on derece. Peki alfa yüz on sa, şimdi minik üçgen için konuşuyorum oradaki arkadaşlar. Yani şu üçgen. X artı Y artı alfa eşittir yüz seksen olması lazım. Peki alfa yüz on derece ise x artı y toplamı ne olmak zorunda? yetmiş derece olmak zorunda arkadaşlar. Devam ediyoruz bir başka soruyla. Değil. Bu part için bu kadar yeterli. Bir sonraki partta görüşmek dileğiyle arkadaşlar.